Gençler, şu an gece saat 3 ve içiyoruz. Şimdi çaktırmadan Umur, Mehmet ve Bayram'ın kafa güzelliğini göstereceğim size. İzleyin.
Ne diyor lan? Buraya.
Aşık dedim Mecnun misali kör. Ne bilsin alemden evvel. Çünküsü yok, nedeni yok sevginin, zamanı hiç yok. Dakikalar zaman üstü.
Yarak doluydu. Hani doluydu?
Bayram sümüğün akıyor birader. Ağlıyor mu lan bu? Vallahi ağlıyor lan. Hayırdır?
Ağlasın. Aç onu. Nerede o bende bak.
Hayırdır kardeş?
Az gel hadi.
Hı?
Bırak ağlasın. Peçete ver çocuğa.
Ha sen de ağla şimdi, Mehmet ağlasın. Üçlü ağlayın birader grupça böyle. Öyle olmaz. Bugün ne için içiyorduk?
Oğlum kalmadı
<laughs> Kanka saate mi bakıyorsun? Hı? Saat kaç şu an? Kaç saniyesi geçiyor?
3:20 geçiyor.
Senin için bu saatin önemi ne?
Önemi yok ki. Yılbaşı mesela.
Yılbaşı.
Yılbaşı gecesi.
Ne yaptık biz yılbaşı?
Ben mamut gibi yattım, siz içtiniz. Ondan sonra sen de uyudun. Bu saatte biri ne konuşuyor? Gelmiş.
En son konuştuğunu biliyorum. Babanla konuşuyordun.
Ne lan bu amına? Su bundan iyiydi amına koydum. Amca la.
Sonra kimle konuştun kanka?
Bundan konuş. Başka fırsat kalmadı ki amına koyayım. Hayatımın anasını sikti bırak. İçerek dedik yılbaşına içerek bitirecek herhalde.
2011'de bitirmedin mi içerek? <laughs> Merak etme, 2000 her sene böyle bitirirsin. Yalnız beyler, şu masa her kurulduğunda şu gözyaşlarınızı dökmeseniz diyorum.
Şey diyorum, mutluluktan içek diyorum amına koyayım. Açıyorsunuz yarak gibi bir davalar. Amcık gibi ağlıyor karşımda amına koyayım.
Hayır, anlatmıyordu amına koyayım.
Ben ne dedim, oraya işte sıkıntıda içtim, buraya geldim mutluluktan içeceğim demedim mi bayram? Oğlum herkesin bir derdi var amına koyayım. Bir saat iki saat ayır la amına koyayım. Diyorum da kendime de ayıramıyorum. O farklı bir şey. Ama fiziken akılken ayır amına koyayım. Öyle düşün. Ne oldu amına koyayım? Yarak aç aç amına koyayım.
Oo, bu kalsın kalsın kanka.
Bırak şimdi. Bu herif daha önce kandırmadı mı bizi? Gene kandırdı belki. Belki bundan sonra başka
Evet, ne izliyoruz görüyorsun.
Ha bakın bakın.
<laughs>
bir şey kaydetti. Bırak şimdi. Bu herif daha önce kandırmadı mı bizi? Gene kandırdı belki.
Bayram ne yapıyorsan kendine yapıyorsun yavrum.
Belki bundan üstüne başka bir şey kaydetti. Bir kontrol etmeyecek miyiz?
Kendini düşünüyorsan. O da.
Ben burada ağlamıştım kanka ya ilk izlediğimde.
Götünü de yırtsan, savaşta ağlasan bayram. Yarın kalkacaksın aynı. Lan! Kalk bir kafan gözünü amına koyayım.
Oğlum bu
Bu saatten sonra bana serhoş avuttum amına koyayım ya.
çocuk komaya falan girme ya. Sek mi çaktı lan bu yine? <laughs> Memo bu sek mi çaktı lan?
Kanka. Ulan şunun boynunu şurayı yıka, bir de kulağının arkasını yıka ya.
İzle.
Kalbim.
Kapat şunu, kapat. Yapmayacağım. Onun gibi olmayacağım ben.
Vodka var mı lan?
Olmak istemediğin adam için kimin ölümüne mani oluyorsun izle.
Vallahi mı?
Tamam o gece mutluluktan içeceğim yani.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım.
Kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocuk.
Bu ne oğlum ya?
Penceresiz kaldım anne, uçurtmam
Sigara versene.
Hani benim gençliğim anne, penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım.
Bırak bırak. Bırak lan.
Kustu mu lan? Kustu mu? Kustu mu? Oğlum bu çocuk yine niye kusuyor ya? <laughs> Umur. Kardeş. Bir bak. Bir selam yolla. Evet. Yes. Bu da böyle biter.